Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda neydi? Neydi? Gene gece videosu çekiyorum. Gece videolarını seviyorum arkadaşlar ama arkadaşlar yeni bir konu. Çok güzel bir tane bir video gelecek arkadaşlar. Hayatımın en zor videosundan bir tanesi o. Yani o video için bayağı da uğraşıyorum yani. Şimdi arkadaşlar birazcık kupa kasma deneyeceğim. Kasma yapacağız. Kimse yok arkadaş, bu nedir ya? Gece oynayan da yok kimse. Arkadaşlar neydi? Arkadaşlar ben neydi? Önceki videoda kuzenimle yaparken yanlışlıkla yorumları kapatmışım. O yüzden de çoğunuz neydi? Bizim sorduğumuz şeylere cevap verememiş. Verememiş yani, veremeyecek olduğu için ben tekrardan video çekmek istedim. Tabii neyse, videoda sız bırakmak istemedim. Ben dedim bir video çekeyim. Videosuz bırakmayayım dedim. İyi ettim mi, iyi etmedim mi diye karar yok. Direkt iyi ettim. <laughs> Böyle böyle kıcık kıcık konuşuyorlar ya. Diyorum ben onlara. Bana atlarsa çok sıkıntı yaşar. Abi seviyeleri bayağı var ya bu adamların. Kimse benim üstüme atlamaya gelmesin. Vallahi patates ederim ha. Aksi Edgar'la oynarken de neydi? Dikkatli olun. Çünkü adamlar size pusu kuruyor olabilir. Ama ben şu anda kimseye güvenmiyorum acı. Direkt öleceğim galiba. Direkt beni öldürecekler. Şu anda ilk gelen adam direkt beni öldürecek. Çünkü bakın atladığım mesafe bu kadar. Bakın şimdi şurada bir tane adam var mesela. Selamun aleyküm, hadi görüşürüz beyler. Nasıl ama taktik? Taktik süper değil mi? Nasıl taktik yaptım? Best taktik. Best taktik. Best taktik. Uf abi süperdi lan. Adamın atlayacağını bildim. <laughs> Enayiler. Enayiler. Beni bulamaz ki. Beni bulamaz ki. Beni bulamaz ki. Adam beni bulamaz ki. Abi ananı satam. Ananı satam hayat. Allah'ım Allah'ım. Lan daha yeni ki saldıran adam bir de o bize. Yani haritayı daha hiç oynamadım arkadaş. Harita pusucu haritası, tamam. Tam burada güçlü bir şey almak lazım. Yani bir taraftan da yani bu karakterle oynadığım için birazcık tırsıyorum yani. Şu karakterle oynadım. Yo, Shelly oynayayım ya. Çünkü abi Bull'la oynayarak kendimi riske atmak istemiyorum.
Arkadaşlar ben nasıl yorumları kapattım bilmiyorum. Yani videodaki yorumları kapatmışım. Yorumları açacağım neydi? Önceki videoda izleyenler neydi o? Önceki videomuzu izleyebilirler. Kuzenimle hesap değiştirerek oynadık. Yani çok güzel bir videoydu. İzlemenizi tamamen tavsiye ederim. Çok güzel bir videoydu. Ve herkeste yılbaşı kostümleri var. Bende Dynamike var da şey yok yani. Nita'yı alamam ben. Lan bir yürü git psikopata bak ya. Sabahtan beri musallat oldu bana. Lan bir gidin lan. Lan bir gidin. Abi pusu yapacaktım, yapamadım ya. Tamam lan. Tamam biz de hadi. Hadi ben de atıcı alıyorum hadi. Tik neredesin kardeşim? Heh. Gel Tik. Hadi bakalım başlasın maçımız. O Frank El ne koymuş? Red diye bir şey koymuş adını. Yabancı galiba bu. Lan anana varanı satarım. Ananı satam hayat. Arkadaşım beni bir sal, beni bir sal ya, beni bir sal ya. Sal beni ya. Videodayken kışkırtma ya. Vallahi şimdi bir ağzımı açacağım. Görecekler sonra günlerini ha. Piper'la hiç oynamaz arkadaş. Bir de Barley deneyelim. Arkadaşlar bu arada ben asla oyuna para yatırmıyorum. Bunu önceki videoda da söyledik. Biz hiçbir şekilde oyuna para yatırmıyoruz. Zaten neydi, ailemiz de asla izin vermez buna. Buna yani. Yani ben bu indirimde ben öyle aldım vallahi. Vallahi bu indirimdeydi. İndirime bakanlar bilir. Allah belanı verdirtirim ha. Defol git başımdan, beni delirtme. Ay bak kaşınıyorum kaşınıyorum böyle. Sonra bir anda adam beni bir öldürüyor. Deliye dönüyorum ben de. Keşke aksesuarım olsa ya. Çünkü arkamdan falan bu falan geldiğinde sıkıntı büyük oluyor. Yakalıyor ya, salmıyor. Öldürdüm öldüreceğim, öldürdüm öldüreceğim. Burada. Burada da var. Aa bildim bak, Jack'e gitti aldı yükü. Neyse biz böyle saklanarak gidelim.
Aa, burada birisi var. Galiba. Yanlış görmediysem aynen Edgar varmış. Çünkü şöyle bir hareketlenme bir falan gördüm. Yok abi, almam <laughs> imkanı yok yani. Aksesuara ihtiyacım var illa. Neyse arkadaşlar, yani videomuz burada bitmeyecek. Ben bu oyunun sesini komple kıstıysam. Arkadaşlar ben Roblox oynuyorum. Roblox'ta Whistle Lifting Simulator'da arkadaşlar ben tam 450 bin elmas yapmaya çalışıyorum. Şu anda 200 bin 300 bin falan elmasım var. Tam 450 bin yapınca süper pet alıyoruz. Bir tane var 5,5 milyon, ben onu ölsem yapamam. 450 binlik peti aldığım zaman o videoyu çekeceğim. Çünkü o benim en zor videom olacak. Çünkü arkadaşlar yani yapması cidden çok zor yani. Şu anda bir sürü rebirth atladım yani. Bir sürü elmas kastım. O öyle öyle petler aldım falan filan. Çok fazla zorlandım. Arkadaşlar ben bir Roblox'a gireyim, görüşürüz ya. Videodayken girmiyor. Arkadaşlar zor bela girdim. Arkadaşlar şu anda diyeceksiniz bu ezik vay oyuna para yatırmış da hiç kası yok ama nasıl bu kadar elmas falan yok demek. Var demeyin bana. Şu anda bir dakika. Bende sıralama tablosu yok ama arkadaşlar şimdi rebirth'ümü göreceksiniz zaten. Yani şu anda benim 50 rebirth'üm var, yani 510k kas istemesinin sebebi çünkü 51. rebirth çıkacağım. Yani bende arada bir bug oluyor arkadaşlar yani. Bu iyi pet yok demeyin, bende pet var. Petlerim böyle aldıklarım. Ben istesem 50k'lık alırım. Ama şu gavur sokaları beni bir bırakırsa oyunumu güzelce oynayacağım. Ama oynattırmıyorlar işte. Dur şuradan bir tane kas bas. Kas basınca bir anda neydi? Eski hızıma geri dönüyorum. Şu anda 13 hızım var. Ben her rebirth yaptığımda bile ben 13 hızda kalıyorum. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Birazcık oyunum kasabilir. Çünkü ben Roblox oynarken cidden tabletim kasıyor. Hayır yani videodayken bazı oyunlar cidden kasıyor. Arkadaşlar bu arada Free Fire oynarken arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Bir dakika, tabii. Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Neydi ben şimdi misafirlikteydik. Biz aynı sitede oturuyoruz. 3 kuzen ailesi olarak.
Onlar dördüncü kattalar, iki kuzenlerimle, biz aşağı kattayız. Biz onlara gittik arkadaşlar. Hep birlikte neydi oraya gittik. Askere gitmişti kuzenimiz ve dün akşam saat 9'da gelecekti. Zaten bunu söylemiştik de önceki videoda. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. İşte arkadaşlar kuzenim falan geldi. Biz böyle oturuyorduk. Ben böyle geçtim. Babam mutfaktaydı. Ben de gideyim dedim mutfağa, birazcık orada tabletimle oynayayım dedim. Açtım arkadaşlar, Free Fire oynuyorum. Baktım Ahmet'le beraber oynuyoruz böyle kuzenlerimle. Bir de arkadaşımız var yanımızda. Onlarla beraber böyle oynuyoruz 4 kişi. Sonra bir baktık adamlar aşağıdan evin içinden bir geldiler bize. Biz ölmeyelim mi? Ben böyle bir sinirlendim böyle. Allah sizin belanızı versin dedim. Babam dedi ne oldu dedim. Baba neydi beni öldürdün. Beni öldürdüler dedim neydi? Babam diyor kimmiş lan onlar diyor, benim oğlumu öldürüyorlar dedim. Babama bir verdim vermez komaz olay. <laughs> Babam bu videoyu izlerse yani kusura bakmasın. Normal klasik maç açtım ona. Oynuyordu. Önünde adam bot gibi oynuyor zaten. Kız karakter almış adam. Adam yeni kostüm olarak. Neydi? Babamın önünde adam. Babam geldi yere sıkıyor böyle. Daha hiç oynamamış zaten. Ama onların zamanında Counter varmış. Counter oynuyormuş babam. Yani. Dedi baba sen telefondan yükleyeyim dedi. Tamam al dedi, hadi bana da yükle, ben de sizinle oynayayım dedi. Şu anda babamın hesabında oynuyoruz. Ve çok değişik bir şey oldu. Ben kas yapamıyorum. Şu an ekrana tıklama sesleri geliyordu şu anda. Ama şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Cidden bir şey yapamıyorum. Eğer böyle olmaya devam ederse ben videoyu kapatacağım. Oğlum kas yapsana manyak. Allah'ım şimdi delireceğim. Ay sokacağım senin kasına da kafana da. Neyse arkadaşlar videodan da bu kadar olsun bari. Kas yapacaktık ama kas yapamadık. Şu bug da düzelirse artık. Düzelmedi valla. Arkadaşlar ben 450 bine alacağım pet şu anda şu arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben istesem yani buranı, yani bakın. Burada 55 bin tane bir şey var. Burada 55 bin tane Var. Bunu alabilirim. İstersen 100 binliği de alırım. 250 binliği de alırım. Ama 450 bine kasıyorum. Arkadaşlar burada 5,5 milyonluk var. Ben bunu ölsem yapamam. 450 bin yapınca ben bu peti alacağım yani karakterimi. Ve ondan sonra video çekeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, aşağıdaki bildirim butonunu açmayı unutmayın. Tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.